Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün soslu kızartma yapacağım. Biberimi, patatesi hazırladım. Şimdi patatesi kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle patatesi kızartacağım. Hepsi yavaş yavaş. Ben bu tarafta da sosunu hazırlayacağım. Yağımı ekledim. Sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Domates rendeledim. Domates ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Domatesim biraz pişsin. Patatesi kızarttım. Şimdi biberi kızartıyorum. Kızartmalarımız hazır. Sosu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz de hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.